Özgür Özel elindekini kaybetmeyi çok isteyen biri gibi bir yaklaşımda bulunmuş. Dün mültecilerden aşırı bunalmış <laughs> insanlara karşı şöyle bir söylemde bulunuyor. Özet olarak söylüyorum bu arada. Arapça tabelalara karşı çıkmayın. Arapları bir ayrıştırıcı dil olarak, ırkçılık olarak kullanmayın. Kötü söz olarak kullanmayın. Bunu yasaklıyorum partiye. Konuşmanın geneline baktığımızda da ülkedeki Arapları pek de göndermeye niyetli bir insan olmadığının izlenimini vererek bir konuşma gerçekleştirdi. Kendisine helal olsun diyoruz. Keşke bütün dünyadaki Araplar Türkiye'de yaşasa ki zaten yaşıyorlar bu arada. Bence bunlarla sınırlı kalmaması gerekiyor. Gerçekten bütün Arapları Türkiye'ye davet etmesi gerekiyor. Kaç yüz milyon tanesi varsa hepsi bizde yaşasın. Bu ve arkadaşları, kabinesi mi desem artık, meselenin, sorunun tam olarak ne olduğunu anlayamıyor. Bir Arap dayatması var ülkede. Zaten insanlar bundan bunalmış. AK Parti sürekli bize Arap dayatması yapıyor. Arap'ın kültürünü dayatıyor. Arap'ın ahlak anlayışını dayatmaya çalışıyor. Araplara karşı bir reklam politikası uyguluyor. Onları alıyor, ülkeye yerleştiriyor. İnsanların iyi bir kısmı, bu Arapların bazıları, özellikle fakir Araplar daha düşük ücretlere bunların yerine kaptığı için işsiz kalıyor. Zengin Araplara ise büyük projelerimiz paslanıyor, peşkeş çekiliyor. Bazı tersanelerimizin bile yönetimleri onlarda. Bazı büyük büyük projelerimizin altında imzaları var artık. Bu kadar dayatmaya karşı insanlar Arap görünce tiksiniyor doğal olarak. Bunu dünyanın hangi ülkesine götürürseniz götürün, oradaki insanlar da tiksinecek. Onlar da bunalacak. Çünkü bir dayatma var. Çünkü bir toplum partiler tarafından <laughs> aşağılanıyor bilerek. Sen burada Arapça tabelayı savunursan insanlar da artık sana da yeter der. Bugün örnek almaya çalıştığınız Avrupa'daki partiler bile sizin kadar insancılık, halkçılık oynamamaya çalışıyor. Onlar bile belli bir kotada. Ya bıraksan Avrupa'nın her dediğine uymayı. Avrupa kendi çıkarları dahilinde hümanist. 2 sene önce Rusya'ya yapılana bakın. Şu an İsrail'e yapılana bakın mesela. Al sana hümanizm. En basiti daha birkaç gün öncesinde zaten Eurovision olayı vardı mesela. Rusya Eurovision'dan elenirken İsrail kasıtlı olarak finale çıkartıldı. Bırak elenmeyi, insanlar o kadın şarkı söylerken yuhladığında alkış efekti basıldı. <laughs> Durum o kadar saçma bir hale geldi ki, bak direkt okuyorum size haberi. İlahiyat profesörü, <laughs> bunun altını çiziyorum. İlahiyat profesörü Şahin Filiz'den Özgür Özel'e. Arapça Kur'an dili değildir. Kur'an Arapçadır, o kadar. Arapça yazan tabelalar da ayeti kerime değildir ki haklı olarak kaldırıldığında Türk halkı incinsin. Kayıtsız, küreksiz, vergisiz tabela sırf Arapça olduğu için mi dokunulmaz? Türkçe yazınca dokunulur mu? Türkiye Cumhuriyeti'nin dili Türkçedir, halkına Türk milleti denir. Batı dilleri de dahil Türkçe dışında her dil yabancı dildir. Öyle bir saçma hale getirdi ki ilahiyatçı artık karşı çıkıyor. Bak bir CHP'liyi ilahiyatçı durduruyor, laiklik eğitimi veriyor. CHP'lilerin bunu kavramasının zorluğunu anlıyorum ama. Zengin partisi.
Ortalamaya baktığında diğer partilerden daha zengin insanlar. Ortalama eğitimleri daha yüksek tamam ama halktan kopuk bir ortalama eğitim yüksekliği var. Gerçekten hiç bilmiyorlar. Anadolu'daki diğer şehirlerdeki insanların neler çektiklerini hiç bilmiyorlar. Birçok konuda da böyle yaklaşıyorlar. Özgür Özel gibiler de bunlara yaranmaya çalışırken büyük çoğunluğu çok kaybediyor. Ya bunların gördüğü Arap da atom fiziği bilen Arap, parçacık fiziği üzerine üniversitede ders veren Arap'ı görüyor. Halbuki oradaki Arap tanımı bu Arap değil. İnsanların karşı çıktığı Araplar bunlar hiç değil. Temel sektörlerde bunların işlerini hiç elinden almamışlar. Kültürel şoklarını hiç yaşamamışlar. Kadıköy'de görmezsin zaten sen Arap. Çok nadirdir. Git bakayım Esenyurt'a, orada bir sene yaşamaya çalış. O Arap ahlakıyla böyle gerçekten tanıştığında bakalım eski hümanizmin <laughs> kalıyor mu? Bunları söylerken çoktan ırkçısın, şöylesin, böylesin diye konuşan insanlar olacak. Kalkıp da dışarıda bir Arap gördüğümde dalacak biri değilim. Veya bir araba saldırı düzenlendiğinde bunu savunacak biri de değilim. Olay farklı. Şu an Türkiye'de Türk vatandaşları ikinci sınıf insan muamelesi görüyor ve birinin bunu kurtarması gerekiyor. Milliyetçilik akımına vesaire de bağlamıyorum bu arada. Bu ülkenin kendi vatandaşı ikinci sınıf muamelesi görüyor. İnsanlar bundan bunalmışken sen çıkıp böyle konuşmalar yapıyorsun. Bunu düzeltmeleri gerekiyor. Sen zirveyi hedefliyorsan derdin ana muhalefet olmak değilse halkın sorunlarını bilmen gerekiyor. Şu aralar ayrı bir gazı var ama kendisi de şunun farkında. Tek başına oy oranları o kadar ahım şahım yükselmiş bir durumda değil. Birinci parti gibi gözüküyor evet ama asıl oy çokluğunu sağlayan karşı taraf oy kaybetmedi. Yeniden Refah oylarını topladı ve İyi Parti oylarını kaybetti. Tarafların kendi içinde seçmen değişimi oldu. İnsanların bunaldığı söylemlerden, bunaldığı tepkisizliklerinden yola çıkarak bir şeyler yapmaya çalışırsan başarabileceğin en büyük şey ya ana muhalefet lideri olmak ya da küçük bir oy farkıyla birinci parti olursun ama mecliste sözün o kadar da çok geçmez. Ben en azından böyle düşünüyorum. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bu ayki gösterilere beklerim. Özellikle 25'indeki gösteriye bekliyorum. Çekimli gösteri olacak ve sonrasında kurgulandıktan sonra yayınlanacak özel gösteri. Öpüyorum hepinizi.